Gidiyor. Evlatlarım gidiyor lan.
Arkadaşlar, bu sefer gerçekten çok ciddi. Veliaht'ın 11. bölüm fragmanında öyle sahneler var ki şimdiye kadar gördüklerimiz çocuk oyuncağı kalacak. Zülfikar'ın saltanatı sarsılıyor. Yahya'nın gerçek yüzü ortaya çıkmak üzere ve Cennet. Cennet artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını öğrenecek. Gelin bu bomba fragmanı birlikte analiz edelim. Selam millet. Bugün Veliaht'ın merakla beklenen 11. bölüm fragmanını inceleyeceğiz ve inanın bana, bu bölümden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. 10. bölümde domino taşları devrilmeye başladı ve artık kimse durduramaz. Dizinin son noktasına geliyoruz arkadaşlar. Veliaht sadece bir otobüs şirketi hikayesi değil artık, bu bir intikam destanı, aile dramı ve güç mücadelesi hikayesi. Zülfikar Karslı'nın kurduğu imparatorluk içeriden çökmeye başlıyor ve en tehlikeli düşman aslında en yakında olan. Bölümde hangi olaylar döndü hatırlayalım. Cennet ablasını aramaya başladı. Yahya planını hayata geçirmeye hazırlanıyor. Timur ise kendi oyununu kuruyor. Şimdi 11. bölümde ne olacak? Tahminlerim çok çarpıcı. Ama durun, sizce Yahya ne zaman hamle yapacak? Çünkü bu adam çok uzun süredir bekliyor. Arkadaşlar, Yahya için artık bekleme zamanı bitti. Adam yıllardır planını kurdu. Her taşı yerine koydu. Şimdi vuruş zamanı. 10. bölüm fragmanında tahminimce göreceğimiz Yahya ilk büyük hamlesini yapacak. Ama nasıl? Direkt saldırmayacak. Çünkü o zeki, stratejik düşünen biri. Önce Zülfikar'ın en güvendiği insanları şüpheye düşürecek. Düşünün, Vezir Kudret Hanım'la yakınlaştı, Davut Hemşinli kontrolden çıktı. Timur zaten kendi planını kuruyor. Yahya bunların hepsini biliyor ve kullanacak. Benim tahminim Yahya Zülfikar'a gidip içinizde bir hain var diyecek. İsim vermeyecek ama küçük ipuçları verecek. Zülfikar paranoyak olacak ve kendi ailesi üyelerine şüpheyle bakmaya başlayacak. İşte o zaman Yahya istediği kaosa ulaşacak. Cennet'in Gül'ü bulması yaklaştı mı? Çünkü kız artık durmuyor. Cennet artık kimseyi dinlemiyor. Ablasının hayatta olduğunu öğrendi ve onu bulmaya kararlı. 10. bölümde araştırmaya başladı. Şimdi sıra izleri takip etmekte. Bölüm fragmanında kesin göreceğimiz Cennet gizlice araştırma yapacak. Belki Gül'ün eski arkadaşlarına gidecek. Belki de ablasının odasına saklı mektuplar bulacak. Benim teorim, Gül kaçmadan önce Cennet'e bir şeyler bırakmış. Belki bir mektup, belki bir not, belki de bir adres. Ama Cennet bunu şimdiye kadar görmedi. Çünkü aramadı. Şimdi aklına gelecek ve arayacak ve bulacak. Gül'ün bıraktığı şifre gibi bir mesaj olacak. Sadece Cennet'in anlayabileceği bir şey. Belki çocukluklarından bir anı, belki bir şarkı sözü, belki de gizli bir buluşma yeri. Cennet o yere gittiğinde ne bulacak? Belki Gül'den bir işaret, belki de Timur'u görecek. Çünkü unutmayın, Timur'un Gül'le bağlantısı olabilir. Timur'a gelelim. Adam artık çok rahat hareket ediyor. Maskesi düşmek üzere. Timur şimdiye kadar çok dikkatli oynadı. Derya'yı kazandı, aileye girdi, güven kazandı. Ama artık risk alacak. Bölümde tahminimce Timur bir hata yapacak. Belki Derya bir şey görecek, belki Cennet bir şey duyacak, belki de Zülfikar şüphelenecek.
Benim büyük teorim, Timur'un telefonu. Birileri Timur'un telefonunu görecek ve orada şüpheli mesajlar bulacak. Belki Gül'le yazışmaları, belki başka bir aileyle bağlantıları, belki de planlarını yazdığı notlar. Ve en büyük şok, Timur aslında Muharrem Kaptan'ın uzaktan akrabası. Evet, duydunuz doğru. Belki Muharrem'in kardeşinin oğlu. Belki de uzaktan kuzeni. Bu yüzden Yahya'ya yardım ediyor. İkisi aslında aynı tarafta. Eğer bu teori doğruysa Derya ne yapacak? Kocasının kendisini kullandığını öğrenirse yıkılacak. "Ben aşık oldum ama o intikam için evlendi" diyecek. Sahil'in videosu. O video artık ortaya çıkmalı değil mi? Sahil'in elindeki o video bomba gibi. Zülfikar'ın Muharrem'i öldürdüğüne dair görüntüler. Bu video ortaya çıktığında Zülfikar bitmiş demektir. Bölümde tahminim video Yahya'nın eline geçti bile. Sahil ve Yahya anlaştı. Video kopyalandı. Şimdi Yahya ne zaman yayınlayacak? Bence tam seçim öncesi ya da daha etkili olması için bir aile toplantısında. Düşünün, herkes toplu halde, Zülfikar konuşma yapıyor. Tam o anda büyük ekrana video yansıyor. Herkes şokta. Zülfikar Karslı Muharrem Kaptan'ı öldürüyor görüntüleri. O an Yahya ortaya çıkacak ve "Ben Muharrem Kaptan'ın oğluyum ve babamın intikamını almaya geldim" diyecek. Ama dikkatli olmalı Yahya. Çünkü Zülfikar güçlü bir adam, video ortaya çıktığında vahşileşebilir ve herkese saldırabilir. Belki de Yahya bu yüzden korunaklı bir yerde olacak videoyu yayınlarken. Derya ne yapacak? Kız iki ateş arasında kaldı. Derya artık gerçekleri öğrenmeye çok yakın. Babasının nasıl öldüğünü, Yahya'nın kim olduğunu, Timur'un gerçek amacını, hepsini öğrenecek. Bölümde tahminim Derya büyük şoku yaşayacak. Belki tesadüfen o videoyu görecek. Belki de Yahya ona her şeyi anlatacak. "Senin baban benim babamı öldürdü" diyecek Yahya. Derya inanamayacak. "Hayır, benim babam öyle bir şey yapmaz" diyecek ama sonra kanıtları görecek ve yıkılacak. O zaman Derya'nın önünde iki seçenek olacak. Babasının yanında durmak ve Yahya'ya karşı çıkmak, adaletten yana olmak ve Yahya'yı desteklemek. Ben Derya'nın ikincisini seçeceğini düşünüyorum. Çünkü Derya adaletli bir kız. Babası suçluysa bunu kabul edecek. Ama aynı zamanda acı çekecek çünkü hem babasını hem de aşık olduğu adamı kaybedecek. Zafer ve Reyhan durumu nasıl gelişecek? Bu evlilik gerçekten bitti mi? Kudret Hanım Reyhan'a karşı savaş açtı. Zafer ortada kaldı. 10. bölümde büyük kavga yaşandı. Şimdi ne olacak? Bölümde tahminimce Zafer sonunda adam olacak ve annesine karşı duracak. "Anne, ben Reyhan'ı seviyorum ve onun yanındayım" diyecek. Kudret Hanım önce şok olacak, sonra öfkelenecek, sonra da tehdit edecek. "O zaman sen bu aileden değilsin" diyebilir. Ama Zafer bu sefer pes etmeyecek. Reyhan ise dükkanını büyütmeye devam edecek. Belki yeni bir ortak bulacak. Belki de Yahya'dan yardım alacak. Evet, Yahya Reyhan'a yatırım yapabilir. Hem Kudret Hanım'ı kızdırmak için hem de Zafer'i kendi tarafına çekmek için. Bu durum Zülfikar ailesinde daha fazla çatlak yaratacak. Kudret Hanım Zülfikar'a "Bu oğluna bir şey söyle" diyecek. Ama Zülfikar başka dertlerle uğraşacak. Recep'in gerçek rolü ne? Adam sadece sadık bir dost mu yoksa başka bir şey mi? Recep Yahya'yı çok koruyor.
Neden? Sadece Muharrem'in hatırı için mi yoksa başka bir neden var mı? Benim teorim. Recep aslında Muharrem'in en yakın arkadaşıydı ve o gece oradaydı. Muharrem'in öldürülmesini gördü ama bir şey yapamadı. Belki Zülfikar onu da tehdit etti. Belki de kaçtı ve sonra pişman oldu. Bölümde tahminim Recep sonunda Yahya'ya her şeyi anlatacak. O gece oradaydım. Her şeyi gördüm. Özür dilerim diyecek. Yahya önce öfkelenecek. Neden şimdiye kadar söylemedin diye ama sonra anlayacak. Recep ve Yahya birlikte hareket edecekler. Recep Zülfikar'ın güvenini kazanmış biri olduğu için içeriden bilgi sağlayacak. Yahya dışarıdan hamle yapacak. Mükemmel bir ikili. Ama dikkat! Vezir bunu fark edebilir. Recep ve Yahya'nın gizli toplantılarını görebilir. O zaman ne yapacak? Zülfikar'a mı söyleyecek yoksa kendi planına mı dahil edecek? Vezir ve Kudret Hanım yakınlaşması. Bu iş nereye gidiyor? Vezir Kudret Hanım'ı yemeğe götürdü. Şarkı söylediler, yakınlaştılar. Bunlar masum mu? Kesinlikle değil. 11. bölümde bu ilişki daha da derinleşecek. Belki vezir Kudret Hanım'a çiçek gönderecek, belki de özel bir hediye alacak. Zülfikar bunu fark edecek mi? Tahminimce evet. Birileri Zülfikar'a karınız vezirle çok zaman geçiriyor diye fısıldayacak. Belki Davut, belki Beyazıt, belki de Yahya. Zülfikar ne yapacak? Önce inanmayacak. Vezir benim en sadık adamım, böyle bir şey yapamaz diyecek. Ama sonra şüphelenmeye başlayacak ve takip ettirecek ve görecek. Vezir gerçekten Kudret Hanım'la sık sık buluşuyor. Ama nedeni ne? Aşk mı yoksa başka bir plan mı? Bence vezir aslında Kudret Hanım'ı Zülfikar'dan soğutmaya çalışıyor. Yahya'nın emriyle hareket ediyor. Kudret Hanım'ı kazan, Zülfikar zayıflar planı. Musa Kaptan konuştu mu? İçlerindeki hain kimmiş? Musa Kaptan yakalandı ve sorgulandı. Cemal'e bilgiyi kimin verdiğini söyleyecekti. Söyledi mi? Bölümde tahminimce evet söyledi. Ve hain çok şaşırtıcı biri. Belki Nesrin, belki Beyazıt, belki de hiç şüphelenmediğimiz biri. Benim çılgın teorim. Hain Kudret Hanım'ın adamlarından biri. Gülennam. Evet, o sessiz sedasız hizmetçi kadın. Herkes onu görmezden geldiği için mükemmel bir casus. Her şeyi duyuyor, her şeyi bari görüyor ve birileri için çalışıyor. Eğer bu doğruysa Gülennam kim için casusluk yapıyor? Belki Diyarbakırlı Hilmi için, belki Hemşinli Davut için ya da belki de Yahya için. Evet, Yahya belki yıllar önce Gülennam'ı kendi adamı yapmış. Ona para vermiş, sen o evde çalış ve bana her şeyi anlat demiş. Böylece Yahya Zülfikar ailesinin her hareketini bilmiş. Bölümde Gülennam'ın maskesi düşecek ve herkes şok olacak. Davut Hemşinli ne yapacak? Adam tamamen kontrolden çıktı. Davut artık çok tehlikeli bir noktada. Her şeyi kaybetti. Silahları kaybetti, itibarını kaybetti, gücünü kaybetti. Şimdi ne yapacak? Bölümde tahminim Davut çılgınca bir şey yapacak. Belki Yahya'ya suikast düzenleyecek, belki Zülfikar'a saldıracak ya da belki de polise gidip hepsini ihbar edecek. Üçüncü seçenek çok ilginç. Düşünün Davut polise gidip Zülfikar Karslı ve Yahya yasa dışı işler yapıyor dese, polis baskın yaptıysa o zaman herkes tutuklanır ve Davut boş kalan koltuğa oturur.
Ya da belki Davut başka bir aileyle anlaşacak. Diyarbakırlı Hilmi'ye gidip gel seninle beraber Zülfikar'ı bitirelim diyebilir. Büşra nerede? O kız tekrar ortaya çıkacak mı? Büşra, Timur'un eski sevgilisi ve Muharrem Kaptan'ı tanıyan biri. Bu tesadüf olamaz. Bölümde tahminim Büşra yeniden ortaya çıkacak ve bu sefer Yahya ile konuşacak. Seninle konuşmam gereken şeyler var diyecek. Ne anlatacak? Belki Muharrem'in ölüm gecesiyle ilgili bir şey biliyordur. Belki babasından duymuştur. Belki de kendisi oradaymış. Ya da belki Büşra Timur'un gerçek amacını biliyor. Timur seni kullanıyor, dikkatli ol diyecek Yahya'ya. Ama Yahya zaten biliyor olabilir. Timur Büşra'yı görünce çok gerginleşecek. Bu kadın neden Yahya ile konuşuyor diye paranoyaklaşacak. Belki Büşra'yı tehdit edecek. Belki de onunla anlaşmaya çalışacak. Reyhan ise kocasının eski sevgilisinin etrafta dolandığını görecek ve kıskanacak. Sen hala onunla mı görüşüyorsun diye soracak Timur'a. Gül ne zaman ortaya çıkacak? Çünkü o karakterin geri dönmesi her şeyi değiştirir. Gül kayıp ama hayatta. Cennet onu arıyor. Timur belki onun yerini biliyor. Zülfikar ise onu unutmaya çalışıyor. Bölümde tahminim. Gül'den işaret gelecek. Belki Cennet'e bir mesaj gönderecek. Belki de gizlice eve gelip bir şey bırakacak. Mesaj ne olacak? Belki Cennet beni arama, henüz güvende değilim diyecek. Ya da Cennet sana güveniyorum. Şu adreste buluşalım diyecek. Cennet o adrese gittiğinde ne görecek? Belki boş bir ev, belki bir mektup. Belki de Timur'u görecek. Çünkü Timur belki Gül'ün koruyucusu. En büyük teorim. Gül hamile. Evet, bu yüzden kaçtı. Bebeğin babası kim? Belki Zülfikar ailesi tarafından onaylanmayan biri. Belki başka aileden, belki düşük statüden, belki de evli biri. Gül bu bebeği bu ailede büyütemem dedi ve kaçtı. Şimdi bir yerlerde bebeğiyle yaşıyor. Cennet onu bulduğunda teyze olduğunu öğrenecek. Seçim iptal edilecek mi? Yoksa yapılacak. Ama sonucu şaşırtıcı mı olacak? Herkes otogarın başına geçmek için seçim bekliyor, Zülfikar favori. Ama Yahya'nın planları var. Bölümde tahminim. Seçim yapılacak ama seçim günü kaos olacak. Belki video o gün yayınlanacak. Belki Davut bir şey yapacak. Belki de polis baskını olacak. Ya da daha farklı bir senaryo. Seçim yapılacak ve kazanan Hüseyin Hoca olacak. Evet, herkes Zülfikar ve Yahya'ya odaklanmışken Hüseyin Hoca sessizce oyları toplayacak. Büşra'nın rolü burada önemli. Hatırlayın, o Hüseyin Hoca'nın kızı. Belki babası için çalışıyor. Yahya ve Timur'a yaklaşması aslında bilgi toplamak için. Hüseyin Hoca kazanırsa ne olur? Yahya ve Zülfikar ortada kalır. İkisi de güç kaybeder. O zaman belki birbirlerine karşı değil, Hüseyin Hoca'ya karşı birleşmek zorunda kalırlar. Zülfikar'ın son sözü ne olacak? Adam yenilmeyi kabul eder mi? Zülfikar yıllarca otogarı yönetti. Güçlü, otoriter, acımasız bir lider ama şimdi her şey kayboluyor. Bölümde tahminim Zülfikar tüm gerçekleri öğrendiğinde çılgına dönecek. Yahya benim düşmanım, Timur bana ihanet etti, vezir karımı çalıyor, Davut isyan ediyor diyecek. Ne yapacak? İki seçeneği var. Mücadele edecek, herkese savaş açacak, silah zoruyla otogarı korumaya çalışacak, pes edecek. Ben yoruldum, artık gitmek istiyorum diyecek ve her şeyi bırakacak.
Ben ikinci seçeneği tahmin ediyorum. Çünkü Zülfikar yaşlı bir adam ve yorgun. Muharrem'i öldürmekten pişman, Gül'ü kaybetmekten üzgün, ailesinin dağılmasından müteessir. Belki final sahnesinde Zülfikar Yahya'ya gidecek ve evet, ben senin babanı öldürdüm, şimdi sen de beni öldür diyecek. Yahya ne yapacak? Öldürecek mi yoksa affedecek mi? Son olarak en büyük soru. Veliaht kim olacak? Otogar'ın yeni lideri kim? Dizi Veliaht adını taşıyor. Veliaht demek varis. Yani yeni lider demek. Peki kim olacak adaylar? Yahya intikamını aldı, gücü ele geçirdi Timur. Planı tuttu. Otogar'ı kazandı Zafer. Büyüdü, olgunlaştı, ailesinin başına geçti Derya. Adaletten yana tavır koydu. Herkes ona güvendi Hüseyin Hoca. Sessizce her şeyi kazandı benim tahminim. Zafer, evet, en olasılıksız aday. Çünkü Zafer şu ana kadar hep gölgede kaldı. Hep çocuk muamelesi gördü. Ama o 11. bölümde adam olacak. Yahya ve Zülfikar birbirlerini yok ederken, Timur gerçek yüzü ortaya çıkıp güvenilirliğini kaybederken Zafer ortaya çıkacak. Artık kavga yeter, ben barışı getireceğim diyecek ve herkes ona inanacak. Çünkü Zafer temiz biri, suçu yok, kimseye zararı yok. Reyhan yanında duracak, Cennet ona güvenecek. Hatta Yahya bile bu çocuk hak ediyor diyecek. Final sahnesi. Zafer otogarın başına geçiyor. Reyhan yanında, ailesi çevresinde. Yahya uzaktan izliyor. Zülfikar ise emekli olup gidiyor. Arkadaşlar 11 bölüm bombastik geçecek. Özetlersek Yahya hamlesini yapacak, video yayınlanabilir. Cennet Gül'e yaklaşacak. Belki buluşacaklar, Timur'un maskesi düşecek. İçlerindeki hain ortaya çıkacak. Davut çılgınca bir şey yapacak. Seçim kaosa dönüşecek. Zülfikar yıkılacak veya direnecek. Veliaht belirlenecek.